Merhaba arkadaşlar, ben Mümkün. Bugün sizlerle <coughs> boğuluyorum. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta değişik bir şekilde sizlerle arkadaşlar. Öyle işte siz ne yapıyorsunuz da? Şimdi ben taslağımı ayarladım. Nasıl bir seri derseniz hemen ben de anlatırken yapayım. Şöyle bir seri aklımda, yani icat ettim, kendim tasarladım. Evleri, yani modern evleri falan, normal evleri de size göstereceğim. Şimdi yanınızdayım işte bir evle birlikte. Bu arada yeni Survival serisine başlayacağım. Hani köy bulmuştuk falan ya. Onun gibi bir seriye başlayacağım yeniden. Bir saniye. Evet. Yanında tablet var. Tabletten bakıyorum şu an çünkü tam aklımda değil. Tableti yapmıştım, canım sıkılmıştı. Aslında tableti yaparken buldum. Az önce falan. Arkadaşlar bu arada bayağıdır video gelmiyordu. Özür dilerim hepinizden. Çünkü okullar kapanıyor. Bugün 12'si ve söyleyeyim 19 gün kaldı köpeğimi almaya. Galiba. 18. 19 mu 18 mi tam bilmiyorum ama. Ya 30'dan dur ben hesaplarım sonra. Sonra evet. Bir Aralık aynen. Doğru yapmışım. Doğru. Doğru. Aynen doğru. Oley. Oley. Tablet sen de kapanma. Ha, bundan sonrasını biliyorum zaten. Kapansan da olur baby. Arkadaşlar bu arada 15 dakika geçmemesi lazım. Şu an elimden gelen hızla yapıyorum. Evet. Şimdi buralara glass koyacağız. Abi ya hepsini yanlış yere mi koyarım ya? Evet. Çok harika bile. Yani daha katına atmadan bile çok harika oluyor. Birazdan göstereyim. Çatısı zaten beni öldürüyor arkadaşlar. İki katlı bu arada. Haberiniz olsun, şu tableti kapatayım da şarjı gitmesin. Evet. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına hani fotoğraf atabiliyor muyuz bilmiyorum ama tam bakmadım. Atabiliyorsak arkadaşlar yaptığınız modern evleri göstereyim. Zor falan. Fark etmez bize zor. İşte öyle evlerinizi gösterin. Ben de onları yapmaya çalışayım. Öyle bir challenge gibi bir şey olsun. What's up guys and challenge channel. Evet. Şimdi şöyle. Hop hop hop. Şunu da kır. Hopaley. Hopaley. Dedim sana. Şunları hazırlayayım hemen. Şunu da hazırla.
Biraz uzun sürecek bu çatı. Nerede şuralara geliyorduk. Tablette de aynı hata yaptım. Hata yaptım derken kendim yaptım ya. Öyle düşündüm yani en sonunda. Hata yaptım. Lanet olsun adamım, lanet olsun. Olsun. Biraz fazla gittim gibi. Şuraları da kapatmaya başlıyorum. Evet. Tuşlar kapalı ya, acayip zor geliyor şu an bana. Ama açacağım. Açayım mı arkadaşlar? Yorumlarda yazarsınız. Rahatsız oluyorsanız siz de. Yani kesin rahatsız olmuyorsunuzdur da. Yani şu an bana çok tuhaf geliyor. Çünkü hayatımda hiç böyle oynamadım. Oynayan varsa da helal. Yani böyle bir 15-20 bölüm falan çeken varsa helal. Bir de hiç yanlış tuşa basmadan ama. Yani kesin herkes, çoğu kişi vardır. Hiç kimse de öyle bir şey olmayacak değil. Evet. Arkadaşlar göstereceğim de birazdan. Bence çok harika. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu arada arkadaşlar sizden tek bir şey istiyorum. Lütfen şöyle kopya falan olmasın. Yani mesela ben tasarladım ya. Gidip video çekip de ben tasarladım arkadaşlar falan demeyin lütfen. İstemiyorum. Tamam, şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Burayı ya tuğladan, ben tuğladan kapatayım hatta. Odundan mı yapsam? Tuğla mı odun mu? Odun odun. Bunu daha şekil durar. Çünkü ben tasarladım ya. Arkadaşlar lütfen böyle kopya falan olmasın. Ben tasarladım falan demeyin. Sevmiyorum yani. Hoşuma gitmiyor öyle şeyler. Good, good, good. Evet. Arkadaşlar bence harika oldu. Son bir noktası daha var. Onları da yapayım. Hemen. Hemen, hemen, hemen. Benim yaşım 12. 2, 2, 2, 2, 2, 2.
Şöyle la. Bu arada arkadaşlar kendi serimde de hani başlayacağım seri dedim ya. Yeni bir seriye başlayacağım dedim ya az önce. Ha, o seride de Creative'de bu evi yapacağım. Ondan sonra hiçbir şey hile de hiçbir şey dokunmadan survival'ımıza başlayacağız. Tabii ki de iki kişilik multiplayer survival olacak. Bugün başlayacağım hatta o seriye. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Çünkü artık günde iki video gelecek. Çünkü tatiller başladı sonunda. Okula da gitmiyorum. Öğretmen hiç çağırmıyor yani. Okula gittiğim zaman da zaten vlog çekeceğim. Öyle bir vlog. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Şöyle bir etrafından göstereyim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu ev şerefine bir 3 like 4 falan onun ya da üstü gelirse arkadaşlar çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.